Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle sizlerleyiz. Bizlere destek olmak ve Türk'ün gücünün daha gür duyurulması için bu videomuzu beğenmeyi ve videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. FETÖ'cü hain komutandan şehitlere ihanet, bulunmalarına engel oldu. Son dakika haberimize göre eski Siirt İl Jandarma Komutanı Kurmay Albay Halidun Eren'in 2015'te 8 askerin şehit olduğu terör saldırısının araştırılmasını engellediği mahkemede tanık ifadesiyle ortaya çıktı. Siirt'te 2019'da FETÖ-PDY operasyonunda eski Siirt İl Jandarma Komutanı Kurmay Albay Halidun Eren gözaltına alındı. Adli kontrol şartıyla serbest bırakılan Eren hakkında silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan 15 yıla kadar hapis istemiyle dava açıldı. Ankara 34. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın duruşmasında tanıklar çarpıcı açıklamalarda bulundu. Tanık Astsubay Rahmi KB, Halidun Eren'in 2015'te Siirt Şirvan'da PKK'nın bombalı saldırısında 8 askerin şehit olduğu olayın araştırılması için müdahil olmadığını ileri sürdü. Rahmi KB, Siirt'te TEM Şube Müdürü Binbaşı KM ile görev yaptıklarını, saldırı sonrası araştırma yapmadığını kaydederek KM konuyu araştırmamız ve peşine düşmemizi engelledi. Ben de konuyu İl Jandarma Komutanı olduğu için Halidun Eren'e anlattım. Ancak KM'yi görevden almadı dedi. Halidun Eren'le o dönem aynı birlikte görev yapan FETÖ üyesi askerlerden Kemal A ise Halidun Eren'le yaptığımız görüşmelerde acaba bu yaşanan sıkıntılı günler güzel günlerin habercisi mi diye söylüyordu. Kendisinin açığa çıktığını hissediyordu. Ben bu konuşmalardan Halidun Eren'in bu yapıda olduğunu anladım dedi. Mustafa D ise mahkemede komando okulunda olduğu sırada Eren'in de bulunduğu eve gittiğini, burada Fethullah Gülen'in kitaplarının okunduğunu söyledi. Bu arada Eren'in soruşturmayı engellediği için görevden almadığı eski terör şube müdürü KM'nin de FETÖ üyeliği gerekçesiyle meslekten ihraç edildiği ortaya çıktı. Kıymetli takipçilerimiz, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.